Yok.
Abiler kuşlarımızı alıyoruz.
Bir aynı yere bak, dünyanın kuşu çıkacak şimdi oradan.
Şöyle. Çeto arıyor, reddediyor. Şöyle kuşlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kutuların hepsi kuş dolacak.
Ne var altında yavrum?
Bakın şöyle yavrular mavrular var ya, her yer evin içi.
Adam yıllardır gitti işte.
Duruyor evet.
Yılların emeğini bize sah- Kardeşim kapıyı kapattın değil mi?
Kapı kapalı.
Ha. Yılların emeğini bize veriyor.
Yılların emeği gidiyor ondan. Bak say orada kaç tane var.
Şöyle bakın abi.
Daha bu arka odadakiler.
Oğlum oraya doldurmayın fazla.
Burada boz var.
Buna
Tamam kardeş. Kapat burayı.
O boz burunla gidiyor. Aynen o.
yeni bir kutuya geçeyim ben şuna bir mezat açayım.
Abiler şöyle şöyle göstereyim kuşları da.
O kutu bitti.
Bakın şu Arap.
Bitti mi abi? Kaç
Tamam. Ben hep sayacağız abi. Siz bak zaten.
Yo yo saymana gerek yok. Saymana
Saymaya gerek yok.
Kaç diyoruz?
Tamam
hepsini aldık
Biz sayıyla
kaç
kardeş say.
kuş satmadık ki öyle hepsini sattık.
sayacağız
Aynen hepsini sattık abi.
yetmiş tane seksen tane kuş vardı orada.
Ben de zaten saymıyorum zaten ha, ben de saymıyorum.
Sayma boş ver. Sayarsan fazla çıkar öyle mi Tayfun?
Yok abi ben saymam. Saymaya ne işim var abi.
Dumanla kapatıyorum onu.
Bakın abiler. Bakın abiler.
Burada bir tane kuş hoşuma gitti, onu ben alacağım.
Hangi söyle de yardımcı ol. Kardeşim de söyleyeyim.
Bozkirli.
Arkada arkada. Boz gibi bir şey sakalı.
Bakın abiler.
Ben yarın yanına erkek bakarım kendi kuşunu.
Bu kuşların altına çıkan hiç uçmana gerek yok.
yetmiş seksen tane kuş var, hepsini alıyoruz. Ceylan abi.
Yavruların üstüne nasıl kuşlar?
Ceylan abi.
Hey!
Bu kaç metre gidiyordu?
Ne?
Bu kaç metre gidiyordu?
Onu ta onu çekme, o Tayfun ben dur, bana da lazım diyor.
Ne lan?
O bozkirli.
Ben ben dedim ya şimdi hemen diyor ayağı.
Ayağı.
Lan, lan yürü git, videoya
Ben dedim ya.
O ayağı orada kafes boş ver.
bak manyak. Bu kaç metre gidiyor abi?
Abi o otuz otuz beş metre. Bak nefesi yok şimdi, birbirimizi kandırın, nefes versin. Adam boyu oturuyor otuz otuz beş metre beş altı takla.
Bu.
He.
Tamam.
Şaka demiyorum Murat.
Tamam abi.
Abartmıyorum da.
Tamam abi. Abiler şu gördüğünüz kuşların hepsini sahiplendik.
Ha bak dur.
Ha.
Bakın.
Abi.
Heh.
Al şunu al.
Bunu alayım mı lan?
Neyi?
Dumanlı duman.
Kardeş hepsini alacağız. Önce ekeleri bir toplayak da.
Bu gökle bu dumanla iki tane
Şöyle sarıya da bakın.
Oraya bak, o kuş girmiş. Onu da çıkar oraya.
yumurta var. Onlar sizin kuşlar hep. Dur şöyle de. Bir tane de karagök olacak şey orada.
Abiler yarın yayınımız var.
Nerede o?
Yarın değil mi kardeş yayınımız?
Evet.
Nerede o abi?
Yarın saat dokuzda görüşmek üzere.
Orada bir şurada bir yerde dur.
Allah'a emanet olun.
Yere gibi bir şey var.